Cemre. Ya ben özür dilerim. O kadar yardım ettin ailemi bulmam için. Sana hırsız dememeliydim.
Ben de zenginken sizle alay etmiştim.
Sen de özür dile o zaman.
Özür dilerim.
Aferin ya. Böyle öpüşüp barışın. Bazıları da örnek alsın. Dostluk böyle bir şey. Uyudu mu?
Galiba. Kemal abiye ne diyeceğiz?
Şşş.
Altınları bulamadık dersek bize bir fenalık yapar mı?
Ya Allah kahretsin yapar tabii, ne yapacağız?
Ağlama lan bebek gibi. Bakın sakin olalım, tamam mı? Sonuçta polis bu adamı aramıyor mu? Biz de polislere yerini bildiririz, yakalar. Annen yerini biliyordur değil mi?
Annem söylemez. Annem beni gözden çıkarır, kocasını çıkarmaz.
Olsun. Polis yine de yakalar onu.
Aynen ya. Bak biz de o zamana kadar birbirimizi koruruz. Yani bu pislik de bize hiçbir şey yapamaz.
Yalnız uyanacak bu. Yatalım.
Gelme üzerime katil!
İşte böyle Meral'cim. Ben her yanına yaklaştığımda kendini kolla. Çünkü ben asla intikamımı yerde bırakmam bebişim.